Eğitim sistemini çok güzel anlatan bir görsel. Çocuklar sistemin içine giriyorlar sırtlarına bagajlarıyla, yani yaşanmışlıklarıyla. Eğitim sisteminin içine giriyorlar. Bu makina, bu düzenek onların zekalarını, yeteneklerini ve yaratıcılıklarını sistemin istediği şekilde eliyor ve buradan tek tip insan olarak çıkıyorlar. Tek tip derken hani tek tipleştirilmiş, istendik davranış gösteren, düzene uygun kafalar olarak da ifade edebileceğimiz bir takım şeyler ortaya çıkıyor. Ve bu mekanizma dünyanın her yerinde bu şekilde işliyor. Şimdi eğitim kavramının İngilizcesi education. Latince kökeni educare, educere. Educare bunu anlatıyor aslında. Standart insan yetiştirme. Educere de bizim savunduğumuz çocuğun içindeki potansiyelin açığa çıkarılması, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda onun eğitilmesi. Yani o eğitim sürecini bir bütün olarak alıyor tabii, yaşam boyu olarak. Çocuk ilkokulda bir fidandır. Yeşil dalları vardır. Ne zamanki sınıftan içeri girer, şu görmüş olduğunuz şahıs kim? Teşbih hata, balta değil bir dakika. Teşbih hata olmaz. Balta müfredat arkadaşlar. Yani ne demek istiyoruz burada? O balta nasıl kullanılıyor değil mi? Kimisi bunu, o baltayı hani ormana girer gibi böyle resmen doğuruyor çocukları. Tek tipleştirme mantığı üzerinden gidiyor. Hep böyle olmuş tarih boyunca. Özellikle kapitalizmde, Prusya'da ilk ortaya çıkıyor zorunlu eğitim. 1819 yılında madenlerde çalışacak itaatkar işçiler yetiştirmek. Orduya itaatkar asker yetiştirmek. Belli konularda benzer düşünen yurttaşlar yetiştirmek. Yani hepsinin amacı aslında düzene itaat eden, düzene uygun kafalar yetiştirmek. Hatırlar mısınız bir ara Recep Tayyip Erdoğan okulların açılış zamanında geliyordu, tahtaya bir slogan yazıyordu. Onu hatırlayan var mı? Oku, düşün, uygula, neticelendir. Recep Tayyip Erdoğan, Atatürk özeniyor kendisi. Şimdi oku, düşün, uygula, neticelendir. Baş harflerini birleştiriyorsunuz. Odun. Yani adam boş konuşmuyor bakın işte odun. Sistemin amacı bu. Ne diyor efendim bütçe zamanları? Eğitime aslan payını, işte bütçeden aslan payını eğitime ayırdık. Buyurun. Resmi rakam. IMF'nin, yani hükümetten alıyor o da rakamları tabii. Bakın arkadaşlar, okul öncesi azalıyor. Orta öğretim azalıyor. Özellikle 2020'den sonra dikkat edin. Bakın 2019'dan sonra belirgin bu.
Yüksek öğretim azalıyor. Ve diğer harcamalar eğitimle ilgili. Görüyor musunuz? Dağılımını. Hani aslan payı eğitime ayrılmıştı. Biz ne diyorduk Eğitim Sen olarak her sene? Eğitim yatırımlarına ayrılan paya bakacaksınız. Doğrusu odur. Ki orada bile hani inşaat vesaire olduğu için işin içinde onu da tam ayrıştıramıyoruz açıkçası. Eskiden çıraklık eğitim merkezleri vardı. 2016'da kanun değişikliğiyle bunu şey yaptılar. MESEM'e çevirdiler. Ama esas değişikliği 2021 yılının Aralık ayında yaptılar. Orada da işletmelere parasal, hani kamu kaynaklarını işletmelere aynı özel okullara verdikleri gibi patronlara vermek için dediler ki siz bunları MESEM bünyesinde istihdam ederseniz biz işte asgari ücretin %30'unu 9, 10, 11. sınıflarda, sonra kalfa olanlara da %50'sini şey olarak vereceğiz. Devlet katkısı ama onun üçte ikisini veriyor aslında, tamamını değil. Şimdi burada ilk olarak ne yaptılar? 81 ilde organize sanayi bölgelerinde MESEM merkezleri kurdular. E-MESEM diye bir uygulama getirdiler. Orada şimdi doğrudan okula gitmiyorsun. E-MESEM üzerinden kayıt yaptırabiliyorsun. Şimdi biz sanıyoruz ki bunu, bakın en son resmi rakam hükümetin hedefi 1 milyondu. Kısa sürede yani 1,5 yılda bu 1,5 çıktı, şimdi 2 olmuştur muhtemelen. Çünkü fabrikalar paso işçileri şey olarak kaydediyorlar. MESEM olarak kaydediyorlar. Bakın 1 milyon 405 binmiş geçen sene Mayıs ayında. Bunun 449 bini kadın, 955 bin erkek. Kim bunlar? Mesela şu kadın olanlar tekstil işçileri, turizm otelcilikte çalışan garson vesaire iş yapanlar ağırlıklı olmak üzere. Onların zaten 34 alanı, 184 farklı dalı var. Arkadaşlar yaş sınırı yok. 60 yaşında birisini de MESEM'e kaydedebilirsiniz. Ne için? Teşvik almak için. Ortalama yıllık 100 milyar lira kamudan alınacak, yani bizlerden alınacak, patronlara aktarılacak. Hatta size şunu söyleyeyim, bazı özel okullar çalışan öğretmenlerini büro personeli olarak gösterip, çoğu öyle yapıyor zaten, MESEM'e kaydettirmiş. MESEM'de olan özel okul öğretmeni var. Sigorta primini çünkü devlet karşılamıyor bakın. Devlet diyorlar ama o devlet değil. İşsizlik sigortası fonu. İşçiden kesiliyor işsizlik sigortası fonu. Şöyle düşünsenize. Anne baba işçi çalışıyor. Sigorta primi kesiliyor. Çocuğu meslek lisesinde, MESEM'de para ona gidiyor. Yani doğrudan harçlık verse daha hayırlı bir iş yapmış olacak yani şey yerine, MESEM yerine. 2009 yılında 380 bin kayıtlı çırak varmış. Kalfa ya da stajyer. Bu 2 milyona çıktı şu anda. Bir de şey var. SGK kayıtlarına göre bu şekilde sigortalı olanların oranı da %4'ten %10'a çıkmış. Bakın iki kattan fazla artmış. 2,5 kat artmış. Ne demek bu? Çocukları ucuz iş gücü olarak kullanıyorlar. Çocuklar derken tabii bunların 300 bini çocuk. Yani 18 yaşın altında. Geri kalanlar 18 yaşın üstünde. Böyle bir model. Okul, kütüphane, hemen okulun yanında cami, gençlik merkezi. Bu arada bütün bakanlıkların gençlik merkezleri var. Tamamı belli tarikatların elinde. Diyanet'in gençlik merkezi, Gençlik Spor Bakanlığı'nın gençlik merkezi. Kale, bu da milli değerlerimiz arkadaşlar, kale. Çocuklar Camilere götürülüyorlar. Özellikle sabah namazları tercih ediliyor. Dikkat edin. Zaten bu bir pek çok ilde cuma günlerini, değil mi? Cuma namazına göre ayarlamış durumdalar fiilen. Bunları biliyoruz fiilen bu hale geldiğini. Normalde yasal olarak bir şey yok önünde. Peki bütün bunlar hani çevreme duyarlıyım. Peki şöyle sorgulayalım. Bunların vereceği çevre eğitimiyle bu çocuklar Kaz Dağları'nda maden aramalarına karşı barikat mı oluşturacaklar? Akbelen'de gidip de oradaki köylülerle beraber ağaçlara mı sarılacaklar? Ya da Cudi'de ormanların yakılmasını mı engellemeye çalışacaklar? Hayır. Tamamen kılıf arkadaşlar. Bütün olayın özü burada. Hatırlıyorsunuz değil mi bunu? Mezarlık maketi.
Sınıfın ortasına sanal maket koydular. Öğrencileri o mezarın başına oturtup ağıt yaktırdılar.
Gerçekten annesini kaybetmiş bir çocuğu bile düşünün çocuğun yaşayacağı travmayı.
Okullara imamların girmesinin önünü açan ÇEDES projesi adeta skandallar zincirine dönüştü. Milli Eğitim Bakanlığı ile Diyanet ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ortak projesi olan Çevreme Duyarlıyım, Değerlerime Sahip Çıkıyorum tepkilerin odağında. Daha önce Bitlis'in Hizan ilçesindeki Nurs Ortaokulu'nda öğrencilere hac ibadetini öğretmek için sınıfa Kabe maketi kurulmuştu.
Evet, bakın.
Öğrenciler o maketin etrafında dönmüş, daha sonra da şeytan taşlama provası yapmıştı.
Seslere bakın.
Bu fotoğrafsa Rize'de çekildi. Fotoğrafla öğrencilere cami temizlettirildiği açığa çıkmıştı.
Temizlik parasından yırttılar.
Okullardaki müfredat dışı uygulamalara bir yenisi daha eklendi. Kars Merkez İmam Hatip Ortaokulu'nda ÇEDES projesi kapsamında öğrencilere sabır konusu anlatıldı. Sınıfın ortasına maket mezar kuruldu. Bir öğrenci maketin önüne oturup ağıt yaktı. Görüntüler okulun sosyal medya hesabından da paylaşıldı. Ocak ayı sabır temalı etkinliğimiz gerçekleştirildi. Bir öğrencimiz vefat eden annesine özlemini sahneledi denildi.
Sahneledi. Buraya dikkat edin.
Okullardaki skandal uygulamalar ve cemaatlerle imzalanan protokoller mecliste de gündeme gelmişti.
Bakın.
Muhalefet partilerinin tepkilerine karşı Bakan Yusuf Tekin, cemaatlerle yapılan protokolleri sıkı bir şekilde savunmuştu.
Sayın Vekil, o sizin yaşadığınız Türkiye, eski Türkiye ora bitti. Vedalaşın, uyanın, uyanın.
Ne diyor? Uyanın uyanın diyor. Aslında bize diyor. Uyanmamız lazım ya. Uykudayız çünkü. Derin uykudayız. Gerçekten de eski Türkiye bitti diyor. Bakın. Sessiz devrim diyorlardı ya. Altın nesil hatırlayın. Altın nesil kim diyordu? Fethullah Gülen. Erdoğan ne diyor? Asım'ın neslini yetiştirecek diyor. Artık Diyanet diyor sadece şeydeki anayasadaki hükümlerin dışına çıkacak. Onun buyruğunu da verdi beyefendi sonunda. Gidilecek yer burasıdır arkadaşlar. Bugün derste ÇEDES kapsamında ölü nasıl yıkanır, pamuk nasıl tıkanır uygulamalı. Yakında bunu da yaparlar eminim. Eğitim sisteminin içerik yani müfredat ve biçimsel olarak dini kurallar ve referanslara göre belirlenmesi, iktidarın siyasal ideolojik ihtiyaçları ve hedefleri doğrultusunda düzenlenmesine yönelik politika ve uygulamalar. Şu görsel 19. Milli Eğitim Şurası sırasında çizildi. Biz ne diyorduk? İmam Hatip, İmam Hatip. Artık demiyoruz, dikkat edin çok fazla. Niye? Çünkü bütün okullar İmam Hatip'e döndü. İyi dersler diyor, sana da diyor yani. İkisi de aynı şeye gidiyor. Tamam, müfredatta hafif değişiklikler var ama Türkiye arkadaşlar dünyada din dersinin en fazla olduğu ilk ülkedir. 33 saat din dersi var. Adnan Gümüş'ün araştırması. Suudi Arabistan'da bile bizim kadar yok. İran İslam Cumhuriyeti'nde bile bizim kadar yok. Bakın İran İslam Cumhuriyeti'nde evrim kuramı anlatılır. Bizde olmadığı gibi bir de yaratılışı koydular içine. Nasıl eskiden nasıldı bakın neydi Osmanlı'daki sistem? Dini eğitim veren okullar, normal eğitim veren. Yani medreseler ve mektepler. Bunların arasındaki ayrım kaldırıldı ve eğitim birleştirildi. Laiklik ilkesinin bir şeyi olarak. Hani her ne kadar laiklik sonradan anayasaya girse de. Şimdi bunun tam tersi bir süreç yaşıyoruz 100 yıl sonra. Yani ileri gitmemiz gerekirken geriye doğru gidiyoruz. 12 Eylül'de ne yapıldı? Türk İslam sentezi ortaya atıldı. Yeşil Kuşak Projesi. Bakın rengi de yeşil zaten. Amerika'nın Yeşil Kuşak Projesi. Kimdi esas şeyde? Fethullahçılardı değil mi? Türk İslam sentezi epey adım atıldı. Özal bu konuda bayağı bir şeydi. Hani şeyler yapıldı Özal zamanında. Ama esas adımlar aslında bu dönem atıldı. Son 22 yılda. Yani bugün Kenan Evren mezarında rahat uyuyabilir. Çünkü emaneti emin ellerde. Ne diyordu 12 Eylül? Hala geçerli bu. Tek millet. Türk olacaksınız. Başka kimlik tanımam. Yetmiyor. Müslüman olacaksın. Başka inanç tanımam. O da yetmiyor. Müslümanın da diyor Sünni Hanefisi olacak diyor. Öyle Şafii'ymiş, Aleviymiş. Hiç haşa huzurdan. Bakış açısı bu. Gene yetmiyor. Erkek olacaksın diyor. Ben anlamam kadın madın. Kadın kimdir diyor. Değil mi? Böyle diyor. Yani kadın yok. Erdoğan'ın bir sürü şeyi var. Fıtrat söylemleri var. Pek çok, yani birçok siyasinin Bir de diyor muhafazakar. Tabii buradaki muhafazakarlık biraz dinsel muhafazakarlık anlamında. Hani tutucu olacaksın, mütedeyyin olacaksın. İşte kafan alnı secdeye değecek falan. Alnı secdeye değenleri gördük 15 Temmuz'da. Değil mi? Şimdi benzer bir şey menzil STK'mız için söz konusu. Hani menzil STK'mız var ya. Şu anda miras paylaşımı olduğu için bakın müfredat niye gecikti? Çünkü menzil STK'mız henüz müfredatla ilgili değişik yönergelerini bakanlığa iletememiş. Zaytung böyle bir şey yazmış. Tweet atmış bir tane. Menzil STK'mızdan diyor önerileri miras paylaşımından dolayı gelmedi ki. Üçe bölündü adamlar. Gelelim aktörlere. Milli Eğitim Bakanlığı. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı moderatör, kolaylaştırıcı. Kenara çekilmiş. Kimi sürmüş sahaya? Diyanet İşleri Başkanlığı'nı, dini dernek, vakıf ve cemaatleri. Bakın şunu net bir şekilde söylüyorum. Şu anda Türkiye'de okullarda yapılan bütün Diyanet olsun, vakıflar, protokollerle yapılan işler olsun. Tamamı hem anayasaya hem Milli Eğitim Temel Kanunu'na aykırıdır arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görevleri anayasada açık şekilde belirtilmiştir. Laikliğe aykırı olamaz diyor. Ama hepsi laikliğe aykırı. Dolayısıyla şunu bilelim. Ha, diyeceksiniz ki hocam anayasayı kim takar? Hayır öyle değil. Bu bizim iş yeri çalışmalarında önemli bir dayanağımız olacak. Bugün takmaz, yarın takanı bulurlar. Evet, bu da STK'larımız arkadaşlar. Unutmayın. STK diyoruz biz artık. Diyanet Vakfı çok kritik. Hocam söylemişti finansman açısından. Sübyan mekteplerinin finansmanı burası yapıyor Diyanet Vakfı. İHH terörist bir örgüttür. Suriye Savaşı'nda işbirliği yapmıştır IŞİD'le. Türgev biliyorsunuz Bilal olan. Cihan Nüma'yı duydunuz mu? Cihan Nüma da Yusuf Tekin var ya bizim bakan. Bakanın vakfı bu da. Bakan şu anda bürokratlarını buradan seçiyor. Onursal başkanı, ilk kurucu başkanı. TÜGVA. Hatırlıyor musunuz? Metin Cihan vardı, yurt dışına kaçtı. Liste yayınladı. Hakimler, savcılar, polisler, öğretmenler atamalarda torpil listesi yayınladı. Resmi belge onlar. Semerkand'ı biliyorsunuz. Menzil. Bir de Beşir Derneği var. Hiranur Vakfı hatırlayın 6 yaşında kız çocuğu kendisi gitti. Suç duyurusunda bulundu. Yoyav var. İlim Yayma Cemiyeti yurtları çoktur bunların. Ben çok gördüm. Hep de şehir dışında yaparlar genelde dışarıda, kentten uzakta. Çocuklardan cep telefonlarını toplarlar. Bakın iletişim çağında o eski o selefi kafasıyla yani İslam'ı yaşandığı dönemki kafayla yaşama nasıl bir kafaysa öyle bir kafaya bizim hani madde kullansak gene ulaşamayız muhtemelen. Hep bazen diyoruz ya, ya ne kullanıyor bunlar? Bu kadar kafaları iyi sürekli. Hizmet Vakfı, Huzurlu Gönüllüler Eğitim Vakfı, Muradiye, Hayrat, Ensar'ı zaten hepiniz biliyorsunuz. Bunlar her biri aynı zamanda birer holding, birer şirket. Bütün olumsuzluklara rağmen asla enseyi karartmıyoruz. Neden? Çünkü öyle bir nesil var ki öyle kolay kolay dogmatik bilgilerle kolay kolay değiştirilemez.
Evet, konumuz canlılar. Söyle bakalım Kudret. Kaplumbağalar neden uzun yaşar?
İşte Allah öyle yaratmış hocam.
Tamam.
Cevaplara bakın.
Allah öyle yaratmış tabii de nasıl yaratmış ki o kadar uzun yaşıyor onu sual ediyorum.
İşte hikmetinden sual edilmez hocam.
Tabii yani hikmetinden tabii ki sual edilmez de şey diyorum. Hani hangi işlevi vermiş ki işte o kaplumbağa bu kadar uzun yaşıyor?
İşte Allah'ın işlerine karışılmaz hocam.
Cevap vermeyeceksin değil mi?
Yok hocam.
Şimdi bakın. Bu iki karikatür arasında 10 yıl var. Öngörüyü görüyorsunuz değil mi? Bakın kartlaşınca yoğrulmaz bunlar. Şimdi yoğuracaksın ki dindar ve de kindar yetişsinler. Bu da yeni bu sene. Din eğitimini zorunlu yaptık. Mescidi de açtık. Bir eksiğimiz kaldı mı hoca efendi? Bir falakamız eksik kaldı efendim. Doğru söylüyor. Çocukların ifadesini görüyorsunuz. Sürekli söylüyorum. Fırsat eşitliği kavramını asla kullanmayın arkadaşlar. Son derece yanlış ve tehlikeli bir kavramdır. Fırsat eşitliği diye bir şey yoktur. Bu tamamen bir safsatadır. Doğrusu eğitim hakkıdır. Çünkü herkese eşit eğitim fırsatları sunmak, herkesin eğitim hakkından eşit koşullarda yararlandığı anlamına gelmez. Bunu da zaten biz pratikte görüyoruz. Bireylerin sosyoekonomik yaşam koşulları, dil ve yetenek farklılıkları, efendim gereksinimleri, sağlık durumları farklı eğitim almalarını gerektirebilir. Adil bir seçim için herkesin aynı sınavdan geçmesi gerekiyor. Çünkü fırsat eşitliği var. Lütfen şuradaki ağaca tırmanın. Buyurun. Öğrenciler bunlar. Farklı kimliklerden. Şimdi size soruyorum. En dezavantajlı kim? Akvaryumdaki balık. Bakın sınav eşit, işte herkes eşit. Yani Ankara'nın Altındağ'ındaki Mamağı'nda gecekonduda yaşayan çocukla Çankaya'sındaki işte oranında yaşayan çocuk eşit. Fırsat sunuyoruz. Aynı sınava giriyor. Daha ne istiyorsunuz? Ve burada bir şey var değil mi? Ana dil meselesi özellikle. Şimdi ne diyor OECD? Şimdi bilimsel konuşuyoruz. Biz bilimi savunan bir örgütüz. Ve şunu hep söylerim ben bakın. Gittiğim her yerde söylerim bunu. Türkiye'de, bunu siz de söylemekten çekinmeyin bence. Türkiye'de gerçek anlamda bilimsel eğitimi savunan tek sendika Eğitim Sen'dir. Neden biliyor musunuz? Çünkü Eğitim Sen, eğitim bilimlerinin temel kuralı olan ana dilinde eğitim hakkını savunan bir sendikadır. Yani bunu farklı gerekçelerle, siyasal gerekçelerle farklı yerlere çekenlere karşı da mücadele eden bir sendikadır aynı zamanda. Dolayısıyla buradaki bu ana dil meselesi, özellikle yetenek farklılıkları. OECD ne diyor? Ana dili farklı olan çocuklar diyor, resmi dil dışında çocuklara göre 2 yıl geriden gelir diyor öğrenmek açısından. Okullarda nasıl oluyor durum? Öğretmen bilmiyorsa eğer çocuğu nereye gönderiyor? Rama gönderiyor. Öğrenme güçlüğü var diyor. Hiç düşünmüyor onun alt kökeninde yatan şeyine. Burada aklımıza hep şey gelecek.
İki Dil Bir Bavul'daki Emre öğretmenle Zülküf'ün diyaloğu. İzlemeyen var mı bilmiyorum. O filmi izlemiyorsanız, izlememişseniz büyük kayıp. Her eğitim seninin. Bir ara bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı listesini aldı. Evet, okullarında şey yaptı, izlensin diye. Orada Emre öğretmenin bakış açısıyla Zülküf'ün çaresizliği çok güzel anlatıyor. Yani bizim saatlerce konuşmamıza gerek yok. O filmi izletsek yeter.
Albert Einstein bir keresinde demiştir ki aslında herkes bir dahidir. Ama siz kalkıp bir balığı ağaca tırmanma yeteneğine göre yargılarsanız tüm hayatını aptal olduğuna inanarak geçirir. Değerli bay ve bayan jüri üyeleri, bugün sanık koltuğunda günümüz eğitim sistemi var. Geldiğiniz için teşekkürler. Sadece balığı ağaca tırmanmaya zorlamakla kalmıyorlar, ayrıca balığı aşağı indirip üstüne 10 kilometrelerce de koşturuyorlar. Söyle bana okul, yaptığın şeylerden gurur mu duyuyorsun? Milyonlarca insanı robotlaştırmak, bunu eğlenceli mi buluyorsun? Kendini bu balık gibi hisseden ne kadar fazla öğrenci olduğunun farkında mısın? Sınıfta akıntıya karşı yüzmeye çalışıp yeteneklerini hiç fark edemeyerek aptal olduğunu düşünen ve faydasız olduklarına inanan. Artık zamanı geldi. Daha fazla bahaneye yer yok. Okulun ayağa kalkmasını istiyorum. Onu yaratıcılığı ve özgünlüğü öldürmek, ayrıca eğitimi kötüye kullanmakla suçluyorum. Bu eskiden kalma kuruluş olması gerekenden fazla süre yaşadı Sayın Yargıç. Böylelikle açılış beyanımı tamamlamış oluyorum ve kanıtımı sunmama izin verirseniz iddiamı kanıtlayabilirim.
Devam edin.
Birinci örneği. İşte günümüze ait modern bir telefon. Tanıdınız. Bu da 150 yıl öncesine ait bir telefon. Çok fark var değil mi? Devam ediyorum. Bu modern bir araba. Bu da 150 yıl öncesine ait bir araba. Büyük fark var değil mi? O zaman bir de buna bakın. Günümüzdeki bir sınıf ortamı ve bu da 150 yıl öncesine ait bir sınıf ortamı. Çok utanılası bir şey değil mi? Abartısız 100 yılı aşkın süredir hiçbir şey değişmedi ve siz öğrencileri gelecek için hazırladığınızı mı iddia ediyorsunuz? Fakat böyle kanıtlar varken size sormak zorundayım. Öğrencileri gelecek için mi hazırlıyorsunuz yoksa geçmiş için mi? Sizin geçmişinizi araştırdım ve kayıtlara göre siz insanları sadece fabrikalarda çalışmaya yönelik eğitiyorsunuz. Bu da öğrencileri neden sıralı sisteme göre yerleştirdiğinizi gösteriyor. Tertipli bir şekilde oturup söyleyecek bir şey olduğunda elini kaldırmasını söyleyip kısa bir arada yemek yemesine müsaade ediyor. Günde 8 saatte ne düşüneceklerini söylüyoruz. Ha bir de onları A alabilmeleri için yarıştırıyoruz. A harfi ürün kalitesi ölçümlerinde de kullanılıyor. A sınıfı bir ev. Eskiden şartların farklı olduğunu anlıyorum. Hepimizin bir geçmişi var. Ben de bir Gandhi değilim. Fakat artık robotlaşmış zombiler yetiştirmeye ihtiyacımız yok. Dünya artık değişti. Şimdi artık yaratıcı, yenilikçi, eleştirel ve bağımsız olarak düşünebilen ve birbirleriyle bağlantı kurabilen insanlara ihtiyacımız var. Bütün bilim insanları herhangi iki beynin birbirleriyle aynı olmadığını söyleyecektir ve iki veya daha fazla çocuğu olan her ebeveyn bu iddiayı doğrulayacaktır. Şimdi lütfen açıklayabilir misiniz? Çocuklara neden kurabiye kalıbı veya lastikli şapka gibi muamele ediyorsunuz? Herkese tek beden saçmalığı neden?
Sözlerine dikkat et.
Affedersiniz Sayın Yargıç, fakat bir doktor bütün hastalarına aynı reçeteyi yazarsa bunun sonuçları feci olur. Bir sürü insan daha hastalanır. Ancak okul sistemine gelirsek yaşanan tam anlamıyla bu. Bu eğitimde yanlış uygulama ve suistimaldir. 20 tane öğrencinin önünde sadece bir öğretmen ve her bir öğrencinin farklı karakteri, istekleri, özellikleri ve hayalleri varken Sen hala aynı şeyleri aynı yöntemlerle mi öğretiyorsun? Bu dehşet verici. Bu bugüne kadar işlenen en büyük suç olabilir. Ve çalışanlarınıza nasıl davrandığınızdan da bahsedelim. Gelin bu konuyu biraz açalım isterseniz.
İtiraz ediyorum. Reddedildi. Duymak istiyorum.
Bu bir utanç kaynağı. Öğretmenler dünyadaki en önemli işi yapıyorlar fakat düşük ücret alıyorlar. Neden birçok öğrencinin az ilgi gördüğünün sebebi belli. Hadi dürüst olalım. Öğretmenler en az doktorlar kadar para kazanabilmeli. Çünkü bir doktor bir kalp ameliyatı yapıp bir çocuğun hayatını kurtarabilir. Fakat bir öğretmen o çocuğun kalbine erişip onun doğrulukla yaşamasına fırsat sağlayabilir. Öğretmenler bir kahramandır ama çoğu zaman onlar suçlanır. Ama sorun onlarda değil. Seçme hakkı ve yetkisi vermeyen bir sistemde çalışıyorlar. Müfredatlar hayatlarında bir kere bile ders vermemiş politikacılar tarafından hazırlanıyor. Sadece standartlaştırılmış testlere kafayı takmışlar. Çoktan seçmeli test cevap kağıtlarına karalanan yuvarlakların başarıyı ölçebileceğini zannediyorlar ki bu çok saçma. Aslında bu testler kullanılmayacak kadar ilkel. Hepsinden vazgeçmeli. Sadece benim söylediklerime bakmayın. Frederick J. Kelly'nin söylediklerine bir bakın. Çoktan seçmeli testleri bulan adam. Onun söylediklerinden alıntı yapıyorum. Bu testler kullanılmayacak kadar ilkel. Hepsinden vazgeçmeli. Sayın Bay ve Bayan Jüri üyeleri. Eğer bu yolda devam edersek sonu ölümcül olur. Eğer sağlık sistemini, arabaları ve Facebook sayfalarını düzenleyebiliyorsak o zaman bunun aynısını eğitim sistemi içinde yapmak boynumuzun borcudur. Geliştir, değiştir. Okul ruhunu kaldıralım. Her öğrencinin içindeki ruhu canlandırmadıkça okul ruhu işe yaramaz. Ruhu canlandırmak görevimiz olmalı. Ortak temele artık son. Bunun yerine her kalbin ve sınıfın özüne ulaşalım. Evet, matematik önemli ama sanattan veya danstan daha fazla değil. Her yeteneğe eşit fırsat verelim. Bu kulağa hayal gibi gelebilir. Fakat Finlandiya gibi ülkeler etkileyici şeyler yapıyorlar. Okul zamanları kısaltılmış. Öğretmenler yeterli maaş alıyor. Ev ödevi diye bir şey yok ve birlikte çalışma üzerine odaklanıyorlar. Birbirlerine karşı yarışma üzerine değil. İşte bunun sonucunda bayanlar baylar, onların eğitim sistemleri dünyadaki bütün sistemlerden daha iyi performans sergiliyor. Singapur gibi diğer ülkelerde başarı hızla yükseliyor. Montessori gibi okullar ve Khan Akademi gibi programlar tek bir çözüm yok. O yüzden böyle devam edelim. Çünkü öğrenciler şu an nüfusun %20'sini oluşturuyor olabilirler ama onlar bizim geleceğimizin %100'ü. O zaman hayallerine destek verelim. Başarabileceklerimizin sınırı yok. Bu benim inandığım dünya. Artık balıkların ağaçlara tırmanmaya zorlanmadıkları bir dünya. Söyleyeceklerim bu kadar.
Eğitim Sen hiçbir balığın ağaca tırmanmak zorunda bırakılmadığı bir eğitim sistemini savunmaktadır. Son söz olarak arkadaşlar, Sokrates'le bitiriyorum. Sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez. Bizim bütün mücadelemiz sorgulayan, eleştiren, değil mi? Değiştirmek isteyen nesiller yetiştirmek. Teşekkür ediyorum.